Arkadaşlar ben bir kır gezisine geldim. Böyle bir terk edilmiş bir tane evde kayboldum arkadaşlar. Ama ilk önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi like ve abone. Arkadaşlar ev orada. Hadi bakalım gireceğiz içine. Korkuyorum biraz. Hadi bakalım sesler gelecek mi bu evden? Çok da ses duyamıyorum. Biraz da korkuyorum. Arkadaşlar şimdi eve giriyorum. Lan! Lan! Korkuyorum. Korkuyorum. Lan girmem ben eve. Nereden geliyor bu ses? Lan! Ödüm patlıyor. Lan! Nerede bu adamlar? Tam tam diye sesler geliyor. Bu ev çılgın. Arkadaşlar çok korkuyorum. Evin içi bu tar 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 diye sesler geldi. Ah. Ah. Ne yapacağım? Korkumdan indim. Ay. Ay. Oh, çok korktum. Evin içinden korkunç sesler geliyor. Hayır. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bu eve tekrardan giriş yapacağım. Lan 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 kaçmam lazım. O eve girip gideceğimi öğrenmem lazım. Çok korkuyorum. Allah! Allah! Geliyorlar. Kaç kaç. Yakalayamadım. Yakalayamadım. Allah, zombi geliyor. Koş koş koş. Zombi geliyor. Ha, evin içine bıraktım. Koş koş. Nerede acaba? Allah, kamera geliyor. Ah, arkadaşlar. Allah!
Vuruyorum. Evet. Allah. Yere düştüm korkumdan. Allah. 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 Kaç. Kaç. Arkadaşlar zombilerden, bu gizemlerden kurtuldum. Gizemler çok. Arkadaşlar çok dua edin. Bu şeyleri siz de yaşamayın. Hadi bay bay.